Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu yere düşer mi? Biz Lut kavmi, Lut kavmi, Lut kavmi zannediyoruz ki yüz binlerce, tabii ki yoğun nüfus vardı. Şimdi bu hadis-i şerife göre İbn-i Asakir de rivayet ediyor bunu, Suyuti Cami'l naklediyor. Ben şok oldum bu hadisi. Böyle düşünmüyordum ben. Lut kavminin hemen hemen ekseriyeti, Lut Aleyhisselam'a inanan 5, 10, 20, 80 kişi hariç hepsi eşcinseldi zannediyordum. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Lut kavminin amelini yapan kişi 30 küsur idi. 5 vilayette eşcinsel kaç kişiymiş? 30 küsur. La yebluğun erba'in. 40'a ulaşmaz. Bak 40'a ulaşmaz. Ama Allah ne yaptı? Fehlekehumullahu cemi'a. Toptanını birden 5 vilayeti kaldırdı. Cebrail aleyhisselam kara suya kadar kanadını soktu yerin dibine. 5 vilayeti söktü. Gökteki melekler horozların sesini duydular. O kadar yaklaştı horozlar göğe. Oradan vel mütefikât diyor Kur'an. Ters döndürülen şehirler. Bir ters çevirdi, gökten yere bıraktı. 30 küsur kişiden sebep yüz binler helak oldu. Burada da olacağı o. Bizde ne 30'u ya? Oran çok arttı. Ondan sonra ne buyur sallallahu aleyhi ve sellem? Ya iyiliği emreder, kötülükten nehyeder, vaaz eder, reddiye yaparsınız ya da azap toptanınızı kapatacak. Kadınlarla ilgili mesele, Vasile bin Eskar radıyallahu anh rivayet hadiste sihakun nisa beynehunne zinen, kadınların birbirine sürtüşmeleri, efendim bu şekil cinsel tatmine çalışmaları aralarındaki zinadır. Erkeğin kadınla zinası neyse kadının kadınla ilişkisi aynı zinadır. Erkeğin erkeğe aynı zinadır. Haramlıkta farkları yoktur. Hepsi kebair günahlar işlemiş oluyorlar. Ümmetin 5 şey yaptıkları zaman helak başlarına çökecek. Şimdi hepsinin yapması da şart değil. Ekseriyetin yapması da şart değil. 30 küsurdan ne olduysa, şimdi ne 30'u ne 300'ü, bini, milyonu, her yer zina, fuhuşu. Zaten zina zaten çeşmeden su içmek gibi kolaylaşmış. Ümmetin 5 şeyi yaparsa helak başlarına çökecek. Birbirleriyle lanetleşmeler, birbirine beddua etmeler, sövmeler, saymalar belirgin hale gelirse, oho, meclis kürsüsünden birbirine, dümdüz, her yer. İpek giymek, erkeklerin ipek giymesi, ipekli kumaşlar, ipekli gömlek, ipekli bilmem şu bu, ipek kravat. Kravat zaten hiç caiz değil. Kravat ne ya? Tövbe estağfirullah lazım. Ha ben devlet memuruyum da beni mecbur ediyorlar. Mecbur olana bir şey diyemeyiz. Yani yine de Alaaddin Efendi Hazretleri derdi sakal tıraşı için. Sorarlardı memurdu şu.
Memursam ben mazur derim ama Allah Teala mazur der mi bilemem. Ne ihtiyatlı fetvalar yani. Allah yazmış bir rızık, er rızkı Allah ya. Oradan da aynı yiyeceğiz, buradan da aynı yiyeceğiz. Ne lüzumu var? Sakal kazıtmaya, kravat takmaya, bilmem ne yapmaya. Evet. Çalgıcı kadınlar tuttukları zaman programlar, şunlar, bunlar. Var mı bunların hepsi? Ve şeribül humur, içkileri, şarapları devirdikleri zaman etti 4. Vektefer ricâlu bir ricâli ve nisâ'u bin nisâ. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla şehvetlerini tatmin hususunda yetindikleri zaman oldu mu 5? Oldu 5. Ammehumullahu bi ukubetin min indih. Allah kendi katından bir azabı hiç kimse istisna müstesna yok, böyle kapatacak. Hepsi. Rüya görmeye lüzum var mı? Nasıl durduracağız bu gidişatı? Sapık dizilerle bunlara niye izin veriliyor? Rusya'da yok böyle diziler ya. Öyle Yahudi var, öyle Hristiyan var. Kendi kitaplarından eskiden kalan tahrif edilse de birkaç bir şeyle aile olarak çoluğumu çocuğumu nasıl korurum diye Yahudi, Hristiyan, yani bu eşcinsellik gibi olaylardan dinleri batıl. Ama adam çoluğun çocuğun eşcinselliği olmaması için mücadele veren Yahudi, Hristiyanlar var ya. Sen gelmişsin, Müslümanım diyorsun, İstanbul Sözleşmesi'ne evet diyorsun ya. Bu adamlara nasıl destek verilir, nasıl rey verilir ya? Bunu Vatikan'ın da kabul etmeyeceği, bilmem Patrikhane'nin de kabul etmeyeceği, Hahambaşı'nın da kabul etmeyeceği işlere maddeye sokuyor. Sen bunlara evet diyorsun. Kimsede de bir tepki yok. Böyle şey olur mu ya? Geldi geçti. İslam coğrafyası paymal olmuş. Ot yok, ocak yok, ilaç yok, bir şey yok. Namuslar, ırzlar tehlikelerde, hepsi bomba bekliyor kafasına ya. Siz keyfinizdesiniz. Siz şu anda beni dinlerken bile yarınki program arada düşünüyorsunuz, hoca da biraz uzattı diyorsunuz. Veyahut işte evde ne vardı acaba? Siz kendinizden değilsiniz. Haramlar bizi sarhoş etmiş. Ama yakındır bu huzurumuz kaçar. Korkarım. Yakındır Allah'ın azabı gelir. Neden? Hocamızın dediği bu sessizlikten, bu sahiplenmemekten, vaaz-ı nasihatı reddiyeyi terk etmekten benim işim mi dersen, zaten işi olan hocaların çoğu terk etti bu işi. İşi olan hocaların çoğu terk etti. Onu konuşmuyoruz.